Bunu söyleyen şerefsizdir. Bir daha söylüyorum, şerefsizdir.
AK Parti İlçe Başkanı Kadem Mete, Marmaris CHP'ye işte bu sözlerle yüklendi. 21 Eylül Cuma günü Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Teşkilatı binasında partinin yönetim kurulu üyeleri bir basın toplantısı gerçekleştirmiş ve sadece resmi izinlerini kendilerinin aldığı ama bir parti etkinliği olarak planlamadıkları teröre lanet yürüyüşüne Marmarislileri davet etmiş, toplantıda siyasi görüşü ne olursa olsun teröre lanet eden herkes yürüyüşe davetlidir açıklaması öne çıkmıştı. Konuya ilişkin ilk itiraz AK Parti'den geldi. Marmaris'te bulunan tüm siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin ve odaların gerek telefon gerek mail yoluyla davet edildiğini belirten AK Parti İlçe Başkanı Kadem Mete, AK Parti İlçe Teşkilatı'nın hiçbir iletişim yoluyla yürüyüşe davet edilmediğini iddia etti.
Böyle bir miting yapılacaksa sayı en az 20 bin 30 bin olsun. O zaman PKK desin ki evet bakın bütün Türk halkı benden muzdarip, benim karşımda tek yumruk olmuş durumda. Ama siz davet ederken toplumu daha davet noktasında bölerseniz siz bölücülüğe karşı nasıl çözüm olduğunuzu iddia edebilirsiniz? Bizzat bölensiniz. %53.7'ye ulaşan bir siyasi partiyi kabul etmiyorsunuz.
Yürüyüş sırasında dağıtılan dövizlerin ve pankartların da Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yapıldığını iddia eden Mete, dövizlerde yazılan hiçbir sloganın teröre ilişkin olmadığını, sadece hükümete yüklenildiğini ifade etti. Mete, pankartlarda yazılan sloganların birinde AK Parti'nin terör örgütüyle ittifak yaptığının ima edildiğini ileri sürerek hazırlanan pankart için sert sözler söyledi.
Hükümet istifa. AKP, ABD, PKK ittifakı çökecek. Ustalık dönemi günde 15 şehitse daha ötesini görmek istemiyoruz. Hükümet açılımı al başına çal. Bunların hangisinde siz terörü lanetliyorsunuz? Açıkça yalan konuştular. Dediler ki Atatürk posteri veya Türk bayrağının haricinde başka hiçbir şey olmayacak. Sizin amacınız gerçek manada teröre lanet okumak değil. Olsaydı bizi de davet ederdiniz. Derdiniz ki bütün siyasi partiler en ön safta olalım. Acaba siyasi partilerin hiçbirini mi davet etmiyorlar diye Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı Sayın Ali Aygün'ü aradım. Kendilerine telefonla bir davet geldiğini doğruladı. Şimdi siz AK Parti'yi hariç tutarak ne yapmaya çalışıyorsunuz? Pankartlardan bir tanesinde AK Parti ile PKK'yı ittifak yapmakla suçluyorsunuz. Bunu iddia eden şerefsizdir. Bunu söyleyen şerefsizdir. Bir daha söylüyorum, şerefsizdir. Ama döviz ve pankartlara bakıyorsunuz, Hepsi aynı fabrikadan çıkmış ve orada aynı kesim tarafından herkese dağıtılan, yani organize bir şey. Peki bunu kim organize etti? CHP İlçe Teşkilatı. Ama bu pankartları kim yaptı? CHP İlçe Teşkilatı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve partinin Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ü de eleştiri yağmuruna tutan Mete, Hüseyin Aygün'ü çağırsanız gelip Marmaris'te sizinle yürür müydü? Yoksa Tunceli'nin dağlarında çocuklar dediği PKK'lılarla mı yürümeyi tercih ederdi diye konuştu.
Şurada İzmir'de milletvekiliniz Hülya Güven'in Mardin'de yapmış olduğu konuşmada PKK'lı teröre karşı biz de sıkıntıdayız. Onlardan da şehitler var, bizden de şehitler var cümlesiniz hesabını soracaksınız. Onlar derken aslında PKK'yı mı kastediyor yoksa milletvekilinizin onlar cümlesindeki, onlar kelimesindeki aslında biz miyiz onu da bilemiyorum. Siz merak ediyorum, yürüyüşünüze Hüseyin Aygün'ü davet ettiniz mi acaba? Acaba Hüseyin Aygün sizinle beraber Marmaris sokaklarında yürüyüp kahrolsun PKK diye bağırır mıydı? Yoksa yapmayın çocuklar, onlar iyi çocuklar. Bana da çok iyi, çok saygılı davrandılar. Ayrılırken benim yanaklarımdan öptüler. Gece çok yorulmuştu, bir tanesi uyuyakaldı. Sabahleyin ben uyandırdım mı derdi size. Siz pankartlarda devlet terörle işbirliği yapmaz, terörle görüşmez diye pankart taşıyorsunuz. Oslo'da yapıldığı iddia edilen görüşmelere şiddetle karşı çıkacaksınız. Tabandan tepki gelince hemen çark edeceksiniz. Oslo'daki görüşmeler devam edebilir ama biz de ne o konuşulduğunu bilmek istiyoruz diyeceksiniz.
Terörle yapılan mücadeleyi ve verilen şehitlerin üzerinden yapılan siyasetin polemik konusu haline getirilmesinin yanlış olduğunu kaydeden Mete, "Milletin yarasını kaşımayın" dedi.
Siz gerçekten şehitlerimize üzülüyor olsaydınız, öncelikle yönetim olarak yeni yaptığınız meydanda 10 şehit verdiğimizin akşamı bangırta bangırta müzik çalmazdınız. Bu konularda biraz daha
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Güneydoğu'da hiçbir siyasi çalışma yapmadığını, çoğu ilde teşkilatının bulunmadığını öne süren AK Parti İlçe Başkanı Mete, ana muhalefet partisi üyelerine gidin Güneydoğu'da siyaset yapın dedi. Biz parti olarak terörle mücadelenin tam göbeğindeyiz diye konuşan Mete, siz insanların en acı duygularından faydalanarak siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Böyle siyaset yapanları kınıyorum dedi.